Selam arkadaşlar. Kendimizi şehir içerisinden, yani İstanbul'dan Şile taraflarına doğru çok güzel bir saatte attık. Yani trafik mırafik fazla yoktu. Saat şu an 4:23 geçiyor. İşte 3.30 gibi falan Ataşehir'den çıktım. Güzel bir şekilde şimdi bu Bıçıklar tarafına doğru geldik. Buradan işte Esenceli'ye doğru geçeceğim. Pardon, Bıçıklar diyorum. Çömlü Köyü ilk önce. Hatta yemekle falan da hiç uğraşmayayım dedim. Yolda Ömerli civarlarında pizzacı Musti'yi aradım. Pizza siparişimi verdim. Paket olarak. Şimdi onu alacağım. Ondan sonra kamp yerine gideceğim. Ondan sonra zaten bu kampın konusu da aslında DC-DC şarj cihazıydı. Yani kötü havalarda, ki şu anki gibi bulutlu havalarda çekme karavanın hiç kimseye bağımlı olmadan akülerini şarj edebiliyoruz. Yol boyunca zaten ben akülerimi şarj ederek geldim. Yaklaşık 1 saat, 1 saat 10 dakikadır falan güzel bir şekilde şarj oluyor. Şarjları doluydu zaten. Hani herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız diye düşünüyorum teorik olarak. Pratikte nasıl olacak? Onu da şimdi burada tek başıma deneyimleyeceğim. İşte eşimle çocuğumun olmamasını istedim ki herhangi bir sıkıntıda, arızada Hani hoş olmuyor öyle çocukla gittiğiniz zaman. O yüzden ben şu an kendimi bir kobay faresi yaptım ve bunları denemek için buraya geldim. Şimdi arabayı burada bırakacağım. Aşağıdan pizzamı alacağım ve tekrardan Esenceli tarafına doğru gitmek için yola koyulacağız. Soldan bir yol daha var. Karavanı getirdim. Şimdi Esenceli'deyim, kıyıdayım. Bizim için sürekli geldiğimiz yer, yani kampçıların uğrak geldiği bir yer. Çok güzel bir ahmak ıslatan gibi yağmur yağıyor, çiseliyor. İşte karavanı şöyle şu arkada koyduğumuz gibi şu ağaçların altına koydum. Biraz daha belki az eser diye. Gerçi hani esmeden yana bir <laughs> sıkıntım yok içeride. Niye öyle bir şey düşündüm bilmiyorum ama orası düz olduğu için aslında. Şu anda geldim. Hani benim dışımda 3 kişi falan daha var. Genelde arabalar, çadırlar. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Köpekler falan zaten çok güzel. Şu an direkt gelip kokluyorlar. Muhtemelen zaten araba pizza kokuyor. <laughs> Onun kokusuna geldiler ama hayvanlar alışmışlar. Yani sürekli böyle insanlar gelip bir şeyler bıraktığı için herhangi bir böyle havalarda araba gördüğü zaman hayvanlar direkt yanına geliyorlar. Yanından da ayrılmıyorlar. Çünkü nemalanacağını biliyorlar. Şimdi yavaş yavaş kurulacağım edeceğim. Ondan sonra zaten akşam yine eğlence başlayacak. Hani Assetto Corsa oynayacağız. Logitech G29'u getirdim. Monster Notebook'u getirdim. Akşamleyin sabaha kadar Assetto Corsa oynayacağım. Çünkü hiçbir sıkıntı yok. Şu an DC-DC şarj cihazım zaten şarj etti. İkinci aküye geçtim. Onu da şarj ediyorum. O da şu an son demlerinde. O yüzden arabayı stop etmedim. Şarj etmeye devam ediyor. Çünkü böyle havalarda güneş paneli bir işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, DC-DC şarj cihazını anlatacaktım. Önce arabayı nasıl bağladığımı anlatayım istiyorsanız. Şimdi DC-DC şarj cihazı için doğrudan alternatörün üzerine de bağlayabilirsiniz. Kendisi şu anda şurada. Pislik için kusura bakmayın. Yani bu arabanın temiz olduğu gün sayılır. Şimdi 10 mm kare kabloyla bağladık. Şöyle güzel bir kesici var. Yani burada yük üzerindeyken konnektörleri bağlamıyoruz. Burada tuşa bastığımız zaman zaten yükten çıkıyor. Ondan sonra soketleri çıkarıyoruz ve devam ediyoruz. Kablosunu şurada görebilirsiniz. Güzel bir şekilde spiralle geldik. Merdiven şasinin güzel yanı, merdiven şasi boyunca arkaya getirdik. Bakın Şurada gördüğünüz şu spiralin içindeki kablolar aslında bizim DC-DC şarj cihazımızın kabloları. Arka tarafta aynı şekilde. Ben normal karavan 7 pindi bağlantısı. Bunu değiştirmedim. Yani 9 pine ya da 13 pine çıkartabilirdik. Ama gerek yok dedim. MC4 soketler aldım. 10 mm kare kabloya göre. İki tarafa da MC4 soket yaptım. Bunun güzel yanı bu doğrudan bastırarak çıkmayanlardan şu yanda böyle bir anahtarları var. Ya da tornavidayla çıkartabiliyorsunuz. Bunu aynı şekilde karavan altından akülerimi şarj edecek şekilde şurada koltuğun altına koydum. Şu anda ilk aküyü şarj etti zaten yolda. İkinci aküyü de şarj etmesi için birazcık daha arabayı rolantide çalıştırıyorum. Bekleyeceğim. Ondan sonra zaten o da dolmuş olacak ve akşamleyin parti moduna geçeceğiz. Evet, normalde bunu karavanın dışında çekecektim. Ama hafiften yağmur çiseliyor. Projeksiyon yansıtmak ve oralara kurulmak biraz zor olacaktı. Çünkü yan tentem hala yok. O yüzden karavanın içindeyim. Yalnız bu karşıya falan böyle bir projeksiyon perdesi yapabilirim. Şuraya çok güzel oldu. Yani şu tarafına koyarsam masanın müthiş ötesi bir şey olacak.
Green light, green light, go, go, go.
Hadi bakalım. Ve başladık. <laughs> Abi çok iyi ya. <laughs> En sevdiğim pistlerden birisi. Şu an Belçika'dayız. SPA'dayız. Yalnız <laughs> masa birazcık güç uygulamaya gelmiyor. Gördüğünüz gibi hava kapalı şu anda.
Güneş panelleri hiçbir işe yaramıyor. Zaten akü voltajım da düşmüştü. Webasto da çalışmamaya başladı. Şimdi tekrardan çalıştırdık. Neden? Çünkü arabayı çalıştırdım. Şöyle görebileceğiniz burada DC-DC şarj cihazını açtım. İlk küçük olan 65 amper aküyü şarj etmeye başladım. Şu anda buradan zaten görülüyor. Yaklaşık 26 amperle şarj oluyor.
Ekmek de yiyorlar, ekmek de yiyorlar.
Evet, mısır daha güzel oldu.
Tabii canım, mısır daha iyi.
Hava çok güzel. Yarına doğru açacak gibiymiş. Şöyle. Karavanı zaten geride ağaçların altına koymuştum. Akşamleyin bayağı bir yağmur yağdı. Bayağı çiseledi. İlk çiselemeyle başladı. O yüzden zaten dışarıya kuramamıştım projeksiyon ve direksiyonu, bilgisayarı. Ondan sonra akşama <laughs> doğru sağanağa döndü. Hani geceliğin bayağı bayağı yağdı. Öyle olunca içeride oynadık. Sabaha kadar zaten Webasto falan daha çıktı. Bir ara yatmadan önce tekrardan şarj ettim biraz da olsa aküleri. Ondan sonra yattım. Sabahleyin saat 7.30-8 gibi falan bütün <laughs> elektriğim, enerjilerim tükenmişti. Yani Webasto çalışmıyordu. Artık buzdolabını çalıştıramıyordum. İnvertörü de çalıştıramıyordum doğal olarak. Sadece içerideki işte hidroforum, ışıklarım, aydınlatmalar falan çalışabiliyordu. O seviyede bir şeyim vardı. Ondan sonra sabahleyin birazcık da arabayı çalıştırdım ettim. Öyle olunca gene tabii ki de eski düzene geldik. Hava kapalı. Böyle alanlarda eğer gerçekten karavanla falan gidiyorsanız tek başına hani güneş paneline güvenmeyin. Yani karavan yerine gidiyorsanız herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü orada dışarıdan zaten enerji alıyorsunuz. Ama böyle yerlere gelecekseniz aklınızda bulunsun. Hani araç alternatöründen şarj etmek güzel bir yani B planı oluyor. Şimdilik bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.